Hangisi daha çok bilgisayar oyunu oynuyor? <laughs> Şimdi bu elmaları gördünüz. Elmalar suda yüzüyor değil mi? Bakın atıyorum elmayı, hop hop yüzüyor. Çevir bakayım. Çevir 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 çevir. Bırak bakayım. Yüzüyor mu da? Çevir çevir çevir. Efe sen yer değiş. Bu biraz daha küçük ya. Sen buna geç. Eymen sen buna geç. Çok güzel bir oyun oynayacağız. Eğlenceli. Bu elmalar su içinde. Nasıl bir oyun bu ya? Acaba nasıl bir oyun? Çocuklar bugün ellerinizi çıkarın sudan. Çıkar çıkar elini çıkar çıkar sudan. Elleriniz arkada. Eliniz değmeden elmayı ısıran kazanıyor. Eymen bir dene bakayım Eymen. Dene bakayım. Isırma çalış. Isırma çalış. Isır ısır ısır.
Isıramıyorum.
Isır bakayım. Isır bakayım. Isır ısır.
Dur şunu ben ama dur döndürmem gerekiyor.
<laughs> Abiye bakalım.
Ben deneyeyim mi?
Hadi. Hadi bakalım. Eymen sonuçta. <laughs> Bakın abi ısıracak. Bakalım abiye. Bakalım.
Bekle.
Bakın. <laughs> Abi ısırabilecek mi? Abi ısırabilecek mi elmayı? Elini değmeden abi ısırabilecek mi? <laughs> Isıran kazanıyor. Isıran. Ve evet. Efe ısırdı.
Bir daha ısırayım mı?
Efe ısırdı.
Bir daha ısırayım mı?
<laughs> Eymen'e bakalım. Eymen ısırabilecek mi acaba? <laughs>
Bir daha ısırayım mı?
Isır bakayım. Oo, sıra Eymen'de. Eymen ısırabilecek mi acaba? Eymen. <laughs> Eymen ısıramadı ya. Eymen ısıramadı. <laughs> Eymen ısıramadı ya. <laughs> Ve bu <laughs> Eymen ısır. Eymen ısır. Eymen ısır. Hadi. Aa, tıkır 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 deme. Olmadı. Evet, bu yarışmayı Efe kazandı. Bunu Efe kazandı. Sıra ikinci meyvemizde. <laughs> Evet, ikinci meyvemiz geliyor. Bunu ısıran kazanıyor. Atıyorum şimdi. Hop.
Bir ben atayım.
Hop. Bunu atıyorum. At bakayım.
Ama bu aşağıda kaldı.
Aa, bu <laughs> yüzmedi. At bakayım Eymen. At bakayım.
Nasıl yapacağız?
Aa yüzdü. Aa yüzdü. Eymen yakala. Eymen yakala onu.
Aşağıda kaldı.
Eymen yakala. Abi yiyecek bak. Abi yiyecek Eymen. <laughs> Ne oldu Efe? Eymen ne yapıyorsun sen ya? Eymen sen su mu içiyorsun, armut mu yiyorsun ya? Eymen yakala. Eymen sapanını yakala, sapanını yakala, sapanını yakala. Eymen. Eymen yakala, Eymen yakala, Eymen yakala. Eymen yakala. Eymen ye hadi ye. Eymen ye. Eymen ye. Ay, Eymen kazandı.
Bir daha deneyeyim mi ben?
Eymen.
Bir daha yapmayı deneyeyim mi?
Oğlum o zor. Bak şöyle yapsana. Şöyle yap bakayım.
Hayır hayır hayır, hayır. Bir daha deneyeyim mi?
Bakalım. Oğlum öyle yiyemezsin babacığım.
Deneyeyim mi?
Boğazına kaçmaz mı?
Kaçmaz şimdi.
Evet. <laughs> Vay! Helal be Efe. Efe helal olsun ha. Aferin.
<laughs>
Efe müthiş bir şekilde armutu ısırdı. Aferin. Eymen'e ben yardım ettim ama Eymen de ısırdı sonuçta. Eymen evet her tarafı yaptın Eymen. <laughs> Tamam yeter.
Temizleriz.
Evet Eymen, bu roundun galibi Eymen. Eymen çak bakayım. Çak çak çak. Hop tamam Eymen kazandı ya.
Bir daha.
Bir daha mı? Tamam hadi ye bitir ama.
Havalar da sıcak oldu zaten.
Evet havalar çok sıcak. Böyle serinlemek için böyle bir oyun bulduk arkadaşlar. Evet geliyor sıra erik. At bakayım beni içine yavaşça. Hop bakalım hemen bekle.
Bekleyin, ben başlama, hemen bassın.
Buna bakalım. Hop.
Tamam.
Evet erik. Erik geliyor. <laughs>
Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Bekle dön.
Efe acaba bunu yakalayabilecek mi Efe? Evet Efe. <laughs> Efe suyun içindeki eriği yakalayabilecek mi? Başarabilecek mi Efe? <laughs> Tamam. Efe ne yapıyor Efe?
Bana şimdi bana bak.
<laughs> Hadi bakayım bir de Efe'ye bakayım.
Döndürün, yapıyorum, hazır mısın?
Vay! Efe suyla oynuyor yemek yemek yerine. Bakayım. Hop.
Oluyor.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Bak bak.
Ha. Olmuyor, olmuyor. Ay. <laughs>
Yapıyorum.
Yap bakayım hadi.
Bekle.
Başarabilirsin Efe. Ne yapıyor?
Yaptım ısır.
<laughs> Yaptı. Bakayım. Isırdı. Efe sana bir 10 puan veriyorum ha. Bakayım, bakayım. Bakayım. Tamam. Eymen başardı. Eymen başaramadı bunu. Başaramadı. Evet Efe süpersin ya.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Süpersiniz.
Bir daha, bir daha.
Evet şimdi şu oynayacağız, tamam mı? Hanginiz daha yaramaz? Hangisi daha çok yemeği seviyor? Gel bakayım buraya. <laughs> Tamam yavaş yavaş çabuk yavaş yavaş yavaş. <laughs> Hangisi daha yaramaz? Hadi yavaş. Evet. Hop tamam. <laughs> Hangisi daha sevimli? <laughs>
<laughs>
Hangisi daha tembel?
Ben de
<laughs> Hadi. Evet. <laughs> Hangisi daha... Bir dakika hemen bir dakika ben bir dakika. Hangisi daha yakışıklı? İkisi de. İkisi de yakışıklı. İkisi de. Bakayım. Hoppa. <laughs> İkisi de yakışıklı. Hangisi daha çok uykucu?
Eymen.
<laughs> Eymen uykucu. <laughs>
Lan böyle ne yapıyorsun?
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika babacığım dur. Hangisi daha çok dışarıya çıkmak istiyor?
Evet.
Eymen seviyor dışarıyı. Park, Eymen çok seviyor parkı. Hadi bakayım hop. <laughs>
Ya hemen yapma dur.
Hangisi daha çok zeki? <laughs> Acaba <laughs> ne yapıyorsun ya?
Başka?
Hangisi daha çok annesini üzüyor?
Eymen buyurun.
<laughs> Eymen çok. Hangisi daha çok ağlıyor?
Buyurun.
Eymen. <laughs>
Ben bir kere de bana gelsin ya.
Hangisi daha çok ağır?
Ha benim.
<laughs> Hangisi daha çok oyuncu? Eymen. Yavaş yavaş yavaş. Tamam. <laughs> Hangisi daha çok bilgisayar oyunu oynuyor? <laughs> Efe'nin en çok sevdiği şey olduğu için bilgisayar oyunu. Efe buna çok iştahla bayıldı ya. Evet, bence yeterli. <laughs> Bence yeterli. Güzel bir oyun oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.